Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zaum. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber iPhone 13 PUBG Mobile testi yapacağız arkadaşlar. PUBG Mobile'de kasıyor mu? Güncel hayatta alınır mı? 2025 yılında alınır mı? Alınmaz mı? Bununla alakalı sizlere çok güzel bir video hazırladım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de aşağıdan bir kanala abone olur, videoyu beğenir ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar videoyu 30 saniyeliğine bölüyorum. Bugün sizlere çok güzel bir siteden bahsedeceğim. Gamer sepetim üzerinden uygun ve güvenilir bir şekilde PUBG Random hesapları, Valorant Random hesapları ve PUBG Mobile hesapları da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle uygun ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Açıklama kısmına da zaten sitenin linkini bırakıyorum. Ben de bu videoda arkadaşlar içimden geldi bir tane hesap alacağım ve çıkan hesabı da sizlere çekilişte vereceğim. Ne alacağım diye soracak olursanız ben zaum PUBG Random hesabını satın alacağım ve videonun orta kısımlarında falan da aldığım hesaba giriş yapacağım arkadaşlar ve çıkan hesabı da dediğim gibi sizlere çekilişte vereceğim. O zaman hiç uzatmadan videoya devam edelim. İyi seyirler. Arkadaşlar Firavun 6 bir hesap çıktı. Dediğim gibi bu hesabı sizlere çekilişte vereceğim. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Gamer sepetim üzerinden siz de bu şekilde hesaplarda şansınızı deneyebilirsiniz. Bol şanslar. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyerek siz de 2025 yılında iPhone 13 alınır mı alınmaz mı bununla alakalı çok güzel bir bilgiye sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ama videoyu geçmeden önce dediğim gibi 100.000 aboneye doğru gidiyoruz ve çok az bir sayımız kaldı. Ondan dolayı siz de aşağıdan bir hızlı bir şekilde kanala abone olur, videoyu beğenir ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Arkadaşlar ilk olarak ekranıdır, RAM'idir, bunlarla alakalı sizlere küçük bir bilgi vereyim. Güncel hayatta kullanılacak bir bilgileri vereyim arkadaşlar. Ondan sonra PUBG Mobile olsun, oyun olarak bilgileri de sizlere vereyim gençler. Ekranımız 6.1 inç bir ekranımız var. Bence ekran olarak ciddi anlamda söylüyorum, baya güzel bir ekran boyu var arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim gençler sizlere, iPhone 13 Pro Max olsun, 14 Pro Max olsun, bunların ekranı 6.7 inç ve bence bana göre çok büyük. 6.1 inç tam ele avuca sığacak bir şekilde güncel hayatta olsun, oyun olarak olsun. iPhone 13'ümüz arkadaşlar 13. iPhone 13'ümüz arkadaşlar 60 FPS sabit bir şekilde alıyor. Ekran yenileme hızı da maalesef ki 60 Hz. Ama kesinlikle sıkıntı yaşatmıyor. Bunu da sizlere söyleyeyim. Çünkü 60 FPS sabit bir şekilde alıyor. Akıcıdır, dengelidir, HD'dir, HDR'dır. Hepsinde arkadaşlar 60 FPS sabit bir şekilde alabiliyoruz. 20 Watt bir hızlı şarjımız var. Yani hızlı bir şekilde şarj ediyor ama maalesef ki iPhone'ları bilmiş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde de şarjı bitiyor gençler. Video oynatmada 15 saate kadar size pil ömrü veriyor ama 3227 mAh diyor, ne onu bilmiyorum. Bataryasının ömrü 3227 amper arkadaşlar. O da sizlere kesinlikle güncel hayatta yetmeyecektir. Oyun hayatında kesinlikle yetmeyecektir. Hele ki PUBG Mobile falan oynuyorsanız kesinlikle yetmeyecektir arkadaşlar. Bende iPhone 13 var. 78 pil sağlığına kadar düşürdüm ve kesinlikle yetmiyor iPhone'un şarjı bana. Cebimde şarj aletiyle dolaşıyorum. Bir yere gittiğim zaman iPhone'umu şarj etmek zorunda kalıyorum. Kamera olarak iPhone'un kamerası bilmiş olduğunuz gibi diğer telefonların kameralarına göre fazlasıyla daha güzel gençler. 12 megabit bir kameramız var arkadaşlar. Bu kesinlikle yetecektir. Zaten bence bana göre, bana soracaksanız iPhone 13'ün kamerası benim gözümden daha güzel çekiyor arkadaşlar. Daha kaliteli, daha yakışıklı, daha güzel çekiyor. Apple A15 Bionic var gençler. Bu da kesinlikle ama kesinlikle iPhone'un işlemcilerinden olan iyi bir işlemci. Yani sizi kesinlikle yarı yolda bırakmaz. Bilmiş olduğunuz gibi iPhone 16 gibi cihazlar çıktı. Hani iPhone 11, 12, 13 falan 14 artık birazcık eskide kalmaya başladı. Bana soracak olursanız iPhone 13 bence tam böyle iPhone'un orta segment bir telefonu. Hani 15, 16 birazcık yüksek, 11, 12 düşük, 13 de bence tam ortada kalan bir telefon. Ondan dolayı kesinlikle iPhone 13. Bana soracaksanız 40.000 TL falan bir fiyatı var gençler. Değer mi? Hatta 32.000 lira 128 GB'ı 32.000 lira falan gençler. Değer mi? Bana soracak olursanız bence değer. Hani 32.000 liraya Android bir cihaz alacaksanız kesinlikle güzel bir cihaz alamazsınız. Ve iPhone'ların size şöyle bir güzel bir avantajını daha söyleyeyim sizlere gençler. iPhone aldıktan sonra, kutusunu açtıktan sonra maksimum 2000 lira 3000 lira falan ikinci el fiyatı düşüyor. Ama Android cihazları açtığımız zaman kutusundan açıyoruz, bir hafta kullanıyoruz, yarı yarıya bir fiyat düşüklüğü oluyor gençler. Ondan dolayı kesinlikle sizlere bu konuda iPhone almanızı tavsiye ediyorum ve fiyatı da maşallah altın gibi yükseliyor gençler. Arkadaşlar ha altın almışsınız, evinizde saklıyorsunuz, değerlenmesini bekliyorsunuz. Ha iPhone almışsınız, cebinizde kullanarak bütçesini arttırıyorsunuz ve kesinlikle ikinci el satışlarında öyle cüzi bir fiyat düşüklüğü oluyor. Yani böyle yüksek bir fiyat, yarı yarıya falan düşüklük olmuyor gençler. Ondan dolayı da sıkıntı yaşamazsınız. Bu arada gençler uzun zamandan beri de video çekmediğim için birazcık konuşmamda, Türkçemde sıkıntı olabilir. Ondan dolayı da kusuruma bakmayın. Hızlı bir şekilde de videoya devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar iPhone 13 PUBG Mobile testi olarak iPhone 13 PUBG Mobile'de gençler 60 FPS sabit bir şekilde alıyor. Ama sizlere iPhone'un bir kötü bir şeyini daha söyleyeyim sizlere. Hatta bugün sizlere 2-3 tane iPhone'un kötü yönlerini söyleyeceğim. Ona göre siz de onları göz ucunda bulundurarak alırsanız sizlere sevinirim. Sizler adına sevinirim gençler. iPhone'larda hepsinde genel olarak bende iPad Pro'da var, iPhone 13'te var. iPad Pro'da da olsun, iPhone 13'te de olsun arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle ısındıktan sonra cihaz bayağı bir kasma yapıyor. Cihazımın şarjı 10'a düştükten sonra arkadaşlar cihazın böyle bir kasmalar, donmalar, böyle drop yemeler, sıkıntılar falan oluyor ve iPhone'larda bence yani kullanmama göre ondan sonra şarjı daha hızlı bitiyor. Neden bilmiyorum ama ondan sonra telefonunuz sıkıntı yaşayabilir. Ondan dolayı bence iPhone'unuzun şarjını 30'dan aşağı düşürmeyin. 30'da direkt takın şarjda fullensin ya. Boşu boşuna 30'dan sonra kullanmaya devam etmeyin. Hem pil sağlığınız olarak da sizler için iyi olacaktır. Dediğim gibi 78 pil sağlığım var ve şu anda bayağı bir sıkıntı yaşıyorum. iPhone'lardaki bataryanızı arkadaşlar pil sağlığınızı düşürmemeye önem göstermenizi sizlere tavsiye ediyorum. Arkadaşlar YouTube'a, TikTok'a, Instagram'a, sosyal medyadaki bütün mecralara içerik üretecekseniz, Elgato'da kullanacaksanız gençler kesinlikle iPhone 13 Elgato destekliyor ve Elgato'da kasma yapmıyor. Ama dediğim gibi şarjda oynarsanız, telefonunuzu ısıtırsanız kesinlikle Drop yemeler, kasmalar olacaktır. 60 FPS'ten düşmeler olacaktır. 60 FPS'in üstü veriyor mu diye soracaksanız kesinlikle 60 FPS'in üstü maalesef ki vermiyor. Verecek mi? Bence vermeyecek. Verecek diyenler oluyor. Hepsi yalan bence arkadaşlar. Çünkü 60 Hz bir ekranımız var. 60 FPS destekliyor. Yani ekran direkt 60 FPS destekliyor. 60 FPS üstü de desteklemeyecek gençler. Haberiniz olsun. Dediğim gibi Apple A15 Bionic var. Bu işlemci bayağı bir güzel ve bayağı bir sizi idare edecektir gençler. Uzun bir süre daha kullanabilirsiniz. Güncelleme hala geliyor. Ondan yana da sıkıntı yaşamazsınız. 5G'yi destekliyor. Ondan yana da sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. 4K bir kamera kaydı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Video kayıtlarında da ekran kaydı kayıtlarında da 4K'ya kadar ekran kaydı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan yana da kesinlikle sıkıntı yaşamazsınız gençler. Dediğim gibi 32.000 lira falan bir fiyatı var. 32.000 liraya bakın. Şimdi sizlere şöyle bir info daha vereceğim. Siz sosyal medyaya içerik üretecekseniz YouTube'a, Instagram'a, TikTok'a, onları ben karıştırmayayım. Nereye isterseniz oraya çekersiniz. Ama sosyal medyaya içerik üretecekseniz arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bence bana soracak olursanız iPhone telefonu almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Onun yerine 30.000 liraya böyle 32.000 lira paranız var mesela. iPhone 13 alacaksınız ama YouTube'a içerik üretmek istiyorsunuz. Bence bana soracak olursanız 20-25 bin liraya da Apple'ın güzel tabletleri var ve iPhone 13'ten bayağı daha kaliteli videolar çekebilirsiniz ve 90 FPS falan alabilirsiniz arkadaşlar. 25 bin liraya 30 bin liraya böyle bir iPhone'un Apple tabletini alıp üstüne birazcık daha para biriktirip sonradan telefon alabilirsiniz gençler. Ben mesela arkadaşlar Apple ne başlamıştım? Apple 9. nesille başlamıştım. 90 FPS alan ilk cihazlardan biriydi tablet olarak gençler. Mini 6'lar, Mini 5'ler falan 60 FPS verirken Apple 9. nesil arkadaşlar 90 FPS veriyordu. Ben telefonumu satıp Apple 9. nesil almıştım. Onunla bayağı bir içerik ürettikten sonra o sırada para biriktirip kendime bir tane de telefon almıştım. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. İçerik üretmeye yeni başlayacak arkadaşlar için böyle tavsiyelerim vardır. Teşekkür etmenize gerek yok. Aşağıdan bir abone olarak teşekkür edebilirsiniz arkadaşlar. Çok devrik bir cümle kurdum ama hem Türkçem kötü gençler, ondan dolayı kusura bakmayın. Hem uzun zamandan beri video çekmiyorum. O da büyük bir sıkıntı. Ondan dolayı da kusuruma bakmayın. Dediğim gibi başka bir cihaz isterseniz cihazlarınızı da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini sizlere cihaz test videosunu çekmeye hazırım gençler. Bundan sonra Allah'ın izniyle her günde YouTube'a video çekmeyi düşünüyorum. İnşallah güzel bir gidişatımız olur ve 2025 yılının sonuna kadar da 100.000 abone oluruz ve o plaketi Allah'ım artık inşallah alabilirim elime. Sizlerin de çok büyük bir desteği olması gerekiyor. Ondan dolayı aşağıdan hızlı bir şekilde bir abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. <laughs> Abone olan, yani videoyu gören herkes abone olsa zaten hızlı bir şekilde 100.000 aboneye kadar gideriz gençler. Bu videonun buraya kadar izleyen kişiler iPhone 13 ile alakalı az çok bir bilgisi olmuştur diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde iPhone 13 ile alakalı özetimizi geçelim. Ondan sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. iPhone 13 fiyatına değecek bir telefon. Kesinlikle alınabilecek bir telefon. PUBG Mobile'de olsun, diğer oyunlarda olsun 60 FPS sabit bir şekilde alacak bir telefon. Ama Elgato takarsanız, ısınınca oynarsanız, telefonu şarjda oynarsanız 60 FPS'ten maalesef ki düşüyor gençler.
Birazcık da eskimeye başlayan bir cihaz olduğu için biraz daha paranız varsa biriktirip daha güncel bir iPhone alabilirsiniz gençler. iPhone 14'tür, 15'tir, 13 ile 14 aynı aslında, fazla bir fark yok ama 15'tir, 16'dır bayağı bir fiyat farkı yoksa arkadaşlar 15 falan alabilirsiniz, bütçeniz yetiyorsa tabii ki de. Bütçeniz yetmiyorsa ama sadece YouTube'a, sosyal medyaya video çekecekseniz de Apple'ın tabletlerini sizlere tavsiye ediyorum. Onlarla daha güzel içerikler üretebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. İnşallah boş yapmamışımdır. Boş yaptıysam da kusura bakmayın. İnşallah aklınızdaki soruların hepsine cevap bulmuşumdur arkadaşlar. Videomuz o zaman buraya kadardı. Aşağıdan kanala abone olur, videoyu beğenir ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada sizlere bir şey daha söyleyeceğim. Videonun sonuna kadar kaç defa arkadaşlar dedim. Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
But that's alright. Hush.